Gençler merhaba. A Y T tekrar kampımıza başlıyoruz. E, vektörlerle başlayalım. Birinci soru. Aynı düzlemde bulunan şekildeki kuvvetlerle ilgili eşitliklerinden hangileri doğrudur demiş. K artı M N yapar demiş. Hemen K'nın ucuna e, M'yi ekleyelim arkadaşlar. Ve bakalım N'nin aynısı yapacak mı? Görüldüğü gibi K artı M N'nin aynısı yaptı. E o zaman birinci öncülümüzün doğru olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. iki. K artı iki ile M yapar demiş. Hemen K artı iki ile bakalım e, M yapıyor mu? K'nın ucuna L'nin bir tanesini ekledim. Bir tane daha L ekledim. Sonra başladığım yerden bitirdiğim yere çizgi çektiğimde M'nin aynısı yaptı. Bu da doğru bir öncül arkadaşlar. Son olarak N eşittir M eksi L demiş. M'nin ucuna eksi L eklersem bakın L'miz aşağı doğru. Aşağı doğru. Bunun yukarı doğru olarak M'nin ucuna eklediğimizde bileşke vektörümüzün görüldüğü gibi sağa doğru bir birim yapıyor. Bu da N'nin yarısı yapar. N'nin kendisine eşitlediği için bunu almıyor. Birinci sorumuzun cevabının Bursa olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. İkinci soru. K L M noktasal cisimlerine aynı düzlemde bulunan şekillerdeki kuvvetler uygulanıyor. Bu cisimlerden hangileri dengededir demiş. Arkadaşlar denge koşulumuzun net kuvvetin sıfır olduğunu biliyoruz biz. Dolayısıyla net kuvvet hangisinde sıfırsa onların dengede olduğundan bahsedebiliriz. Birincide bakın bunun ucuna e, üsttekini eklediğimizde şu yapar. Sonra bir de şu sol üsttekini eklediğimizde sıfır yapacaktır. Dengededir arkadaşlar. Bir e, K'yı aldık. L'ye baktığımızda e, aşağıdakinin ucuna sol çaprazdakini ekledik. Sonra diğerini ekledik. Görüldüğü gibi dengede olmadı. Yukarı bir birimlik kuvvetle hareket etti. Dolayısıyla L'yi almıyoruz. Diğerine geçtiğimizde, M'ye geçtiğimizde bakın arkadaşlar e, tek tek eklemeye çalışalım. Şunun ucuna şu üsttekini eklediğimizde çapraz şu yapar. Sonra sol üsttekini eklediğimizde o da şu yapar. Sonra bunun ucuna da en alttakini eklediğimizde çapraz iki birim yine aynı noktaya gelir. Aynı noktaya geldiği için dengededir diyebiliriz arkadaşlar. Ucuca eklediğimizde bütün vektörleri aynı noktaya gelmiş. O zaman K ve M D şıkkı ikinci sorumuzun cevabıdır. Üçüncü soru. Aynı düzlemdeki K L M P kuvvetleri bir paralel kenarın kenarları N kuvveti ise paralel kenarın köşegeni üzerindedir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. K artı N L yapar demiş. K bu şekilde ucuna N'yi eklediğimizde görüldüğü gibi başladığımız yerden bitirdiğimiz noktaya bir çizgi çektiğimizde bu P'ye eşit oluyor.
Dolayısıyla arkadaşlar e, K artı N'mizin e, P yaptığını, P'nin de L'ye eşit olduğundan mütevellit bu birinci öncülümüzün doğru olduğunu söyleyebiliyoruz. P artı L K yapar demiş. Hemen temizleyelim. P artı e, K'ya bakalım arkadaşlar. P artı L K yapar demiş. Şimdi P'yi aynen ekledik. Bunun ucuna arkadaşlar L'yi eklediğimizde e, görüldüğü gibi L'yi de eklediğimizde bu iki P veya iki L yapar. K yapmaz. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü öncüle baktığımızda K artı L artı M P yapar demiş. K artı L artı M. K, L, M üç eklediğimizde sonra başladığımız yerden bitirdiğimiz noktaya bir e, çizgi çektiğimizde P'nin aynısı yapıyor. Dolayısıyla doğru bir öncül olup bir üç C şıkkı üçüncü sorumuzun cevabıdır. Dördüncü soru. Aynı düzlemdeki F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetleri şekildeki gibi veriliyor. Ee, buna göre demiş. Bu bileşkelerden, bileşke kuvvetlerden hangi ikisinin büyüklükleri birbirine eşittir diye sormuş arkadaşlar. Yapmaya çalışalım hemen. R bir, F bir ile F ikinin toplamıymış. F birin ucuna F iki'yi ekleyeceğiz arkadaşlar. Şuraya kendimize hemen şöyle bakın. Şunu devam ettirerek bir saniye. Şunu şöyle devam ettirerek bir e, kare düzlemi oluşturalım. F birin ucuna çapraz F iki'yi eklediğimizde görüldüğü gibi arkadaşlar dört birim yapacak. O zaman R birimizin dört birim olduğunu kenarına notumuzu alalım. Evet, şimdi devam edelim arkadaşlar. Ee, R ikiyi yazalım. F iki artı F üç demiş. F ikinin ucuna F üçü eklediğimizde arkadaşlar bakın şöyle çapraz olarak tam şuraya gelir ki bunu birleştirdiğimizde bu da toplam üç birim yapar. Hemen üç birim diye notumuzu alalım buraya. Devam edelim arkadaşlar. Ee, iki ile dördü ekleyeceğiz. Bakın dördün ucuna ikiyi veya ikinin ucuna dördü eklediğimizde bu da aşağı doğru bir birim yapar ki bu da bir birim olacak. Evet, son olarak üç ile dördü bir, e, toplayacak olursak şöyle bakın şuradaki birim kareleri birleştirelim tekrardan şöyle kendimize e, yeterince uzun bir birim kare sistemi yapalım. E, üç ile dördü toplayacağız arkadaşlar. Bakın üç bu olsun, dört de bu olsun. Ucu eklediğimizde sol tarafa doğru dört birim yapacak. Bu da dört birim olarak karşımıza çıktı. dört ile birin eşit uzunlukta olduğunu söylediğimizden dolayı E şıkkı dördüncü sorumuzun cevabı olacak. Beşinci soru. Aynı düzlemdeki K L M kuvvetlerinden K ile bunlardan elde edilen K artı L ve M eksi L kuvvetleri şekilde gösterilmiştir. Buna göre M kuvveti kesikli çizgilerde gösterilen kuvvetlerden hangisidir demiş.
Şimdi arkadaşlar elimde bir K artı L ve M eksi L vektörüm var. Ee, şimdi bakın bunları ben direkt toplarsam L'ler birbirini götürdüğünden dolayı K artı M yapar. E, K vektörünü biliyorum. O zaman arkadaşlar bir toplayalım bakalım bunları. Bakın ucuca topladığımız zaman bunu görüldüğü gibi sol tarafa bir birim K artı M yapacak. Ben K'nın ucuna ne eklersem bu yapar. K'nın ucuna sağ tarafa doğru iki birim eklersem yani üç numaralı bölgeyi e, vektörü eklemem gerekecek. Beşinci sorumuzun cevabı C şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Altıncı soru. Aynı düzlemde bulunan F bir, F iki ve F üç kuvvetlerinin etkisindeki O cismi artı Y yönünde harekete geçiyor. F bir, F iki şekildeki gibi verildiğine göre F üç kuvveti kesikli çizgilerle gösterilenlerden hangisi olamaz demiş. Şimdi ben bunları bir ucuca ekleyelim. F birin ucuna F iki'yi eklediğim zaman bakın arkadaşlar şu yapıyor. Şimdi ben bunun ucuna öyle bir şey eklemem lazım, lazım ki artı Y yönünde olmasın. Ee, arkadaşlar bakın bir numaralı y eklersem ucuna bunun bir numaralıyı eklersem Y'ye doğru gidiyor bileşke. iki numarayı eklersem bileşke Y'ye doğru gidiyor. üç numaralıyı eklersem e, arkadaşlar sıfır oluyor. Hareket etmiyor. Dolayısıyla üç numarayı aldım. dört numarayı eklersem yine Y'ye doğru hareket etmiyor. dördü de aldım. Yani üç, dört D şıkkı altıncı sorumuzun cevabıdır arkadaşlar. yedinci soru. Aynı düzlemdeki K L M kuvvetleri şekildeki gibidir. Bu kuvvetlerden elde edilen aşağıdaki kuvvetlerden hangisinin büyüklüğü sıfırdır demiş. Bakalım arkadaşlar. iki tane M, hemen bir M bu, ikinci M bu, iki tane M eksi L, hemen eksi L'yi ekledik. Ee, eksi K demiş. K'nın tersini eklediğimizde bakın bu sıfır yapmadı. Hemen devam edelim. B şıkkına bakalım. K artı iki L. K'nın ucuna iki L eklediğimizde ta yukarı çıkar. Eksi M'yi ne kadar da yapsak sıfır yapmaz. Hiç e, yapmanın anlamı yok. Direkt gitti. L artı M demiş. L'nin ucuna M'yi e, eklersek e, yukarı doğru yine çıkar. Eksi K'yı eklememiz yine de sıfır yapmayacaktır. Yine uğraşmaya gerek yok. Bu da gitti. D şıkkına baktığımızda iki tane K demiş. K'nın biri bu olsun. Bir tane daha K ekleyelim. Eksi L demiş. Aşağı doğru ekleyeceğiz. Eksi M demiş. Bakın buraya doğru gidiyor. Yine sıfır yapmıyor. Bu da gitti. Cevabımız E şıkkı oldu. Hemen bakalım nasıl olacak. K bu. Artı iki M. Bakın bir M, bir M, iki M. Eksi L'yi ekledik. Görüldüğü gibi sıfır oldu. E şıkkı yedinci sorumuzun cevabıdır. sekizinci soru. Aynı düzlemde bulunan X, Y ve Z kuvvetlerinden X, X artı Y ve Y eksi Z kuvvetleri şekil birde gösterilmiştir. X artı Y artı Z kuvvetleri şekil ikideki kuvvetlerden hangisinin yönündedir demiş arkadaşlar. Şimdi elimde X artı Y, Y eksi Z var arkadaşlar.
Şimdi bakın ee, ben bunları taraf bir de x var ekstra elimde arkadaşlar. Bir de x var. Bakın şöyle yapalım. Eğer şu ikisini çıkartırsam, evet, şimdilik şu x'i bir e, silelim arkadaşlar. Bakın şurayı bir ben bunları toplarsam ne yapar? X e, artı x e, bir saniye şunu küçültelim. X artı y eksi y eksi z yaptığımızda gördüğümüz gibi x artı z yapar arkadaşlar. Ee, buradan bir de y'yi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Y vektörünü nasıl bulabiliriz? Ee, y vektörünü de x artı y'den şuradaki x artı y'den e, x'i çıkartarak da y'yi bulabiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi öncelikle ne yapalım? X artı y'den y eksi z'yi bir çıkaralım. X artı y bu. Bundan y eksi z'yi çıkardığımızda, yani eksi y eksi z dediğimizde aşağı doğru olacak. Demek ki sol tarafa doğru bir birim benim x artı z'ymiş arkadaşlar. Bakın şu sol tarafa doğru bir birim x artı z ifadem. Sonra x artı y'den x'i çıkardığım zaman da x artı y'den x'i çıkardım. X artı y'nin ucuna direkt e, şöyle eksi x yaparsam arkadaşlar şu vektörde benim neyim olacakmış arkadaşlar? E, y mi olacakmış? Bu ikisini birleştirdiğimizde bakın x artı z'yi aynen yazdığımda sarıyla yazdığımı da ucuna eklediğimizde görüldüğü gibi bu üç yönünde üç yönünde gider arkadaşlar. C şıkkı sekizinci sorumuzun cevabıdır. dokuzuncu soru. Bir kenarı A olan küp şeklindeki sistemde K, L ve M vektörlerinin e, toplamının büyüklüğünün kaç olduğunu söylüyor. M'yi eklemiş bulunalım. Ucuna L'yi ekleyelim. Sonra da arkadaşlar e, K'yı eklemeye çalışalım. Bakın bu ikisinin bileşkesi bu kenardan diğer kenaradır. Bu da A, A, kök iki A yapar arkadaşlar. B şıkkı dokuzuncu sorumuzun cevabıdır. Evet arkadaşlar, vektörler e, burada bitmiş bulunuyor. Şimdi bağıl hareketle ilgili sorularımıza devam edelim. X aracı ile K L M N araçlarınız vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre X aracındaki bir gözlemci hangi iki aracı aynı yönde gidiyormuş gibi görür diyor. Şimdi X aracının görmesinden bahsediyorsak bizde bağıl hareket neydi arkadaşlar? V gözlenen eksi V gözlemciydi. Dolayısıyla burada bizim e, görüleceği üzere arkadaşlar e, gözlemcimiz her zaman için X olacak. Yani her hanginin ucuna X'in tersini eklediğimizde aynı yapar. Aslında bizim sorumuzun böyle olması lazım. X'in ucuna K'nın tersini ekler, e, pardon şöyle K'nın ucuna X'in tersini eklersem görüldüğü gibi şöyle isterseniz kendimize şurada bir kare sistemi oluşturalım ki burada üzerlerine yazalım, sonra karışmasın arkadaşlar. Evet.
Şimdi e, tek tek yazalım bakın. Ben K'yı nasıl gördüğünü söyledim. Şöyle bir birim çapraz. Şöyle bir birim çapraz K olsun bu. Devam edelim şimdi. L'nin ucuna ekleyelim arkadaşlar. L'nin ucuna e, eklediğimizde X'in tersini şöyle yapar. Bu da bakın arkadaşlar şöyle çapraz iki birim sola yapar. O zaman bu da benim L'm olsun. Devam edelim. Şimdi M'nin ucuna ekleyelim arkadaşlar. M'nin ucuna eklersem X'in tersini şöyle yapar. Şunu şöyle devam ettirirsem. Bunun ucuna eklediğimizde arkadaşlar bakın yine şöyle ne yapacak? Çapraz üç birim şeklinde olacak. Yani çapraz üç birim şeklinde bu da M oldu. Şimdi N'nin ucuna e, ekleyelim arkadaşlar. N'nin ucuna eklediğimiz zaman e, X'in tersini şöyle yapar ki bu da arkadaşlar şu şekilde yapar. Çapraz aşağı doğru iki birim. Çapraz aşağı iki birim, bu da e, N olur arkadaşlar. Evet, e, K, L, M ve N'yi tek tek yaptık. Hangi aracı aynı yönde gidiyormuş gibi görüyor diye sormuş. K ve N'nin sol alt çapraza doğru gittiğini gördüğümüz için doğru cevabımız K ve N, C şıkkı olarak karşımıza çıkacaktır. İkinci soru, doğrusal bir yolda doğu yönünde on metre bölü saniyelik hızla hareket eden şekildeki aracın şoförü yola paralel raylarla hareket eden treni doğu yönünde yirmi metre bölü saniyelik hızla gidiyormuş gibi görmektedir. Trende hareket halindeki bir yolcu dışarıdaki aracı batı yönünde yirmi iki metre bölü saniyelik e, hızla gidiyormuş gibi gördüğüne göre yolcunun hareketiyle ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi e, bakın biz aracımızın on ile gittiğini göre, e, biliyoruz. O zaman arkadaşlar e, bu on ile gidip e, treni de doğu yönünde yirmi ile gidiyormuş gibi görüyorsa o zaman V tren eksi V K'nın ne olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Bağıl hız olan sağ tarafa doğru yirmi olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi V trenin ucuna ben K'nın tersini eklersem, yani bunun tersi sola doğru on yapar. Bunun sağa doğru yirmi yapabilmesi için arkadaşlar benim bunun ucuna sola doğru şey sağa doğru otuz eklemem lazım ki çıkartırsınlar yirmi yapsınlar. Demek ki benim trenim e, arkadaşlar sağ tarafa doğru otuzla gittiğini söyleyeceğiz. Evet. Araca göre doğu yönünde e, trende hareket halindeki bir yolcu da dışarıdaki aracı batı yönünde yirmi iki metre bölü saniyelik hızla gidiyormuş gibi görüyormuş. O zaman e, arkadaşlar bakın e, biz burada şunu söyleyebiliriz. Demek ki e, trenin içerisindeki araç nasıl hareket edecek, buna bakalım. Trende hareket halindeki bir yolcu dışarıdaki aracı batı yönde yirmi iki ile görüyormuş. Yani batı yönde yirmi iki ile görebilmesi için dışarıdaki aracın e, ucuna, yani şu onluk e, Bunun ucuna ben ne eklersem yirmi iki yapar arkadaşlar. Bunun ucuna sol tarafa doğru otuz iki eklersem sol tarafa yirmi iki yapacak. Batıya doğru yirmi iki yapacak. Arkadaşlar zaten trenimiz otuz gidiyordu. Ee, bunun sol tarafa doğru otuz iki, yani tersi aslında, bakın tersi olduğunu unutmayalım. Yani bunun düzü sağa doğru otuz ikidir. Yani benim şu yaptığım aslında içerideki yolcunun eksi V yolcudur. O zaman V yolcu sağa doğru otuz iki olabilmesi için yolcunun içeride iki ile sağa gitmesi gerekecek arkadaşlar. O zaman yorumlayabiliriz şimdi. Aracın yere göre yere göre doğu yönünde yirmi iki metre bölü saniye hızla hareket etmektedir. Ee, arkadaşlar hayır, yanlış. Araca göre ee, arkadaşlar trene göre batı yönünde iki ile gidiyor bakın. Ee, bunun tersini aldığımızda batı yönünde iki ile gidiyor olur. Evet. Yere göre doğu yönünde, evet, yere göre yere göre baktığımızda sağa doğru otuz iki ile gidiyor. Bu da doğru. iki üç D şıkkı bir ikinci sorumuzun cevabıdır. Üçüncü soru. X, Y, Z araçlarının hızı sabit ve şekildeki gibi V, V ve V Z'dir. Bu araçlar şekildeki konumdan geçtikten bir süre sonra yan yana geliyor. Buna göre X, X aracının Z'ye göre hızının yönü ve büyüklüğü nedir demiş. Arkadaşlar ee, bakın bu araçlar bir süre sonra yan yana geliyorlarmış. Şimdi V ve V'nin e, tam olarak ortada buluştuğunu düşündüğümüzde V Z'mizin şöyle D, D dediğimizde V Z'mizin iki V olması lazım hızı. Sol tarafa doğru. X aracının Z'ye göre hızı, hızını soruyor. O zaman V X'in ucuna eksi V Z yazacağız ki bizden istenen bu. V bağılın V gözlenen eksi V gözlemci olduğunu unutmayalım arkadaşlar yalnız. Şimdi V X'i biz sağa doğru V olarak biliyorduk. Bunun ucuna eksi V Z'yi ekleyeceğiz. V Z'miz sola iki V idi. Eksi V Z sağa iki V yapar. Doğu yönünde üç V ile doğru cevabımız Denizli seçeneğidir arkadaşlar. Dördüncü soru. Akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel olduğu nehirde K ve L noktalarından harekete geçen yüzücüler suya göre eşit büyüklükte hızlarla yüzerek T kadar süre sonra karşılaşıyorlar. Akıntı hızı şimdikinin iki katı olsaydı yüzücülerin karşılaşma süresi ne olurdu diye bir soru gelmiş arkadaşlar. Şimdi bakın şurada karşılaşsınlar. Ee, dolayısıyla akıntımızın sabit ve kıyıya paralel olduğu nehirde diyor. Akıntının nereye olduğunun e, yine bir önemi yok ama sağa doğru olduğunu düşünelim. Bakın V kadar olsun. K aracımız e, arkadaşlar V artı V kadar, yani X eşittir V çarpı T diyoruz ya bakın arkadaşlar. Şimdi biz e, buradaki karşılaşma süresini istediği için T'mizin X bölü V olduğunu söylüyoruz. O zaman tek tek yazalım. X, şurası X olsun, X bir olsun hatta. Şurası X iki olsun arkadaşlar. X bir artı X iki ifadesi toplam alınan yol bölü Bakın K'nın hızı için V artı V yazacağım. L'nin hızı için V artı V eksi V yazacağım. Dolayısıyla buradan akıntı hızları birbirini götürdüğünde süreyi akıntı hızı etkilemeyecek. Birbirlerine doğru hareket ettiği için süre, e, süre burada akıntı hızına bağlı olmayacak. Dolayısıyla akıntı hızını iki katına çıkarsam da yine aynı T sürede karşılaşacaklar arkadaşlar. Beşinci soru. Akıntı hızı V olan bir nehirde akıntıyla aynı yönde ve suya göre iki V e, hızla kayık hareket ediyormuş. Kayığın içindeki K kişisi kayığa göre V hızıyla zıt yönde yürüyor. Nehir kıyısında akıntı yönünde yere göre V hızıyla hareket etmekte olan L, L kişisi K kişisini hangi yönde ve hangi hızla hareket ediyor gibi görür demiş. Şimdi bizim burada içerideki aracımız K. Yani bizim V K L eşittir V K eksi V L yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şu V K'yı bir tayin edelim. Kendisi iki V, akıntı bir V. Kendisi iki V, e, kayık da iki V sağa gidiyor. Toplam üç V sağa gitti kayık. E, K'mız da kendisi V hızıyla sola gittiği için K'mızın hızı toplamda yere göre sağa doğru iki V oldu. Şimdi K'mız sağa doğru iki V. Sağa doğru iki V. Bu arkadaşımızın tersini aldığımızda sola doğru V. Topladığımızda sağa doğru V yapar. Ki bu da doğu yönünde e, yani akıntı yönünde V ile A şıkkı beşinci sorumuzun cevabıdır. Altıncı soru. Akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel olduğu bir nehirde hareket eden X ve Y motorlarının suya göre hız vektörleri şekilde gibidir. Y motoru K noktasından karşı kıyıya çıktığına göre X motoru hangi noktadan çıkar demiş. Arkadaşlar Y K'dan çıktığına göre Y'nin ucundan bir dik çekme çektiğimizde K'ya gitmesi için akıntı hızının bir birim sağa olması gerekir. Bir birim sağ akıntıyı X'e ekleyip X'i devam ettirdiğimizde X'in de M'den çıktığını rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Yedinci soru. Akıntı hızının kıyıya paralel ve sabit olduğu nehirde suya göre hızları şekilde verilen X, Y, Z yüzücülerinden Y yüzücüsü K noktasında karşı kıyıya ulaşıyor. Bakın Y yüzücüsünün K noktasında karşıya kıyıya ulaştığını söylüyor. O zaman sağa doğru bir birim akıntı olsun ki, şöyle sağa doğru bir birim akıntı olsun ki direkt Y'miz karşı kıyıya K'da çıksın. X ve Y yüzücüleri karşı kıyıya çıktıklarında K noktasına olan uzaklıklarını soruyor. X'in ucuna bir birim eklersem direkt karşıya arkadaşlar şöyle ee, bakın şuradan şurada ulaşacak. Aynısını Z için yaptığımda bakın arkadaşlar bu da şöyle olacak. Bunu da devam ettirirsek şöyle yapar. Evet. E, baktığımız zaman arkadaşlar bize neyi soruyor? E, D X bölü uzaklıkların oranını soruyor. Arkadaşlar D X'imizin şu kadar D X kadar mesafe.
Diğerinin de şu kadar D Y kadar mesafe olduğunu söylüyor. Bakın birazcık benzerlikle ilgili bir soru olmuş. Ee, şu üçgenlere dikkat edelim arkadaşlar. Bakın şu üçgenle şu üçgene dikkat edelim. Şimdi e, sarıyla çizeceğim olaya dikkat edin şimdi. Şuradaki bir birim, şuradaki iki birim olduğuna göre buradakiyle buradaki de bire iki oran vardır. Yani D X bir D ise D Y'miz de arkadaşlar iki D'dir ki oranladığımız zaman bir bölü, bir bölü iki yapacaktır arkadaşlar. Sekizinci soru. Suya göre hızları V K ve V L olan iki motor K ve L noktalarından aynı anda harekete geçiyor. K motoru T sürede ee, K motoru T sürede A noktasına, L ise iki T sürede B'ye ulaşıyormuş arkadaşlar. Buna göre V K'nın hızı kaçtır diyor. Şimdi ben K motorunun e, arkadaşlar T sürede A noktasına, L ise iki T sürede B'ye ulaştığını biliyorum. L'nin iki T sürede B'ye ulaşabilmesi için bakın L'nin akıntı hızının sağa doğru iki V olması lazım arkadaşlar. iki birim diyelim yani. iki birim olması lazım. O zaman e, K'nın ucuna benim şurayı devam ettirirsek bakın şöyle birim kareleri devam ettirirsek şöyle. Evet. Şimdi benim K'nın ucuna iki akıntı hızını ekleyeceğim ki yani şöyle herhangi bir tanesini ekleyeceğim ki yani benim akıntım ya şöyle olacak K, ya şöyle olacak ya da şöyle olacak. Üçünden biri, dur şunları düzgün çizelim. Ya şöyle ya da şöyle olacak ki e, kırmızıyla alt alta eklediklerimden hangisini eklersem ekleyeyim direkt karşıya A'da çıksın. Şimdi burada süreyle ilgili bir şey vermiş. K motoru T sürede, L motoru ise iki T sürede çıkıyormuş. Bak şimdi buradan soruyu çözeceğiz. Arkadaşlar e, süreyi düşey hız belirler. L'nin düşey hızı bir birim. O zaman L düşey hızda bir birimlik hızda iki T sürüyorsa T sürmesi için hızı iki birim olması lazım. Yani düşey hızının iki birim olması gerekiyor bizim e, K aracımızın. Düşey hızının iki birim olduğunu söylersek yani aslında şöyle birim kare olarak düşündüğümüzde arkadaşlar e, yatayda e, çapraz iki birim, düşeyde bir birim olacak şekilde bunları birleştirdiğimizde hızının e, arkadaşlar ne olduğunu söyleriz. Şimdi bakın dikkat edin. Bir tane kök, yani şöyle kök içinde çapraz bir tane V oluyor. İki tane iki V olur arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Akıntı hızının sabit ve V A bir metre bölü saniye olduğu nehir, nehirlerde L ve M yüzücülerinin suya göre hızları sırasıyla beş ve ondur. Yüzücüler karşı kıyıya çıktığında B noktasına olan uzaklıklarının oranını soruyor arkadaşlar. Şimdi L için bakın yataydaki bileşeninin e, arkadaşlar bu, bu arada V L hızını bize ne vermiş?
beş vermiş. Şunun beş, şunun da on olduğunu notumuza alalım. O zaman arkadaşlar bu yatayda beş hızı varsa V L'nin yataydaki dört, düşeydeki de üçtür, değil mi? Yani şunu bakın, hani bilmeyenler için belki kodlayalım. Burası otuz yedi arkadaşlar. Bu beş ise bakın küçük olan açının yanında üç, dört, beşin büyük olan dört vardır. Diğer tarafta üç vardır. Ee, eğer şu elli üç olsaydı da bu üç, bu dört olacaktı. Hani küçük açının karşısında e, küçük kuvvet, büyük açının karşısında büyük kuvvet vardır gibi düşüneceğiz. Şimdi düşeydeki hızının üç olduğunu biliyoruz. E, otuz altıyı üç ile on iki saniyede gider arkadaşlar. T'si on iki. Şurada x eşittir v çarpı t yazacağız. V'si dört kendi hızı var. Bir de akıntı hızı beş. Sürede on iki. on iki çarpı beşten B L'mizin altmış olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aynı mevzuları diğer arkadaşımız için yapalım. Şunu şöyle sildik. Diğer arkadaşımız için yapalım. Onun da yataydaki hızı bakın yine otuz yedi, otuz yedi, altı, sekiz, ondan burası sekiz, burası altı olacak. E, otuz altıyı altı ile altı saniyede gider. Zamanımızın altı olduğunu biliyoruz. Peki o zaman x eşittir v çarpı t yaparsak yine yatayda x'i arıyoruz. V, e, V'yi sekiz kendi hızı var. Bir de bu dokuz olduğunu söyleyeceğiz. E, süremizde T'miz de altı idi. dokuz kere altının elli dört olduğunu, B M'nin de elli dört olduğunu söyleyeceğiz. Her iki tarafı altıya böldüğümüzde altmış altıya böldüm on, elli dördü altıya böldüm dokuz, on bölü dokuz, dokuzuncu sorumuzun cevabı olarak karşımıza çıkacak. Evet arkadaşlar, iki tane konunun tekrar soru çözümünü yapı-, yaptık. E, vektörler ve bağıl hareket şeklinde. Bunlarla ilgili anlamadığınız herhangi bir nokta varsa hemen e, oynatma listesindeki, e, A Y T e, oynatma listesindeki videoları izleyebilirsiniz. Ünite değerlendirme ve çıkmış sorular da olmak koşuluyla oradan eksiklerinizi kapatabilirsiniz arkadaşlar. E, dikkat edin kendinize. Başka bir e, videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.